Merhaba arkadaşlar. Bugün size Milli Eğitim Bakanlığı'nın onaylamış olduğu yüz temel eser arasından olan Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf kitabını tanıtmak istiyorum. Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf kitabı bin dokuz yüz otuz yedi yılında yayınlanan ilk romanıdır. Daha sonra bin dokuz yüz kırk yılında İçimizdeki Şeytan adlı kitabı yayınlanmıştır. Ardından Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sı bin dokuz yüz kırk üç yılında yayınlanmıştır. Romanlarından önce Sabahattin Ali öykücü kimliğiyle ön plana çıkan bir yazardır. Değirmen, Ses, Kanı, Yeni Dünya, Sırça Köşk bilinen öyküleridir. Sınavlarda da hatta soru olarak karşımıza da çıkmıştır. İlk romanı olmasına rağmen Kuyucaklı Yusuf Sabahattin Ali'nin kurgusu, dil anlatım yönü, tasvirleri, edebiyat açısından güçlü bir romandır. E, zaten yüz temel eserler arasında olması sebebiyle de bunu göstermiştir. Şimdi de sizlere Sabahattin Ali'nin hayatından biraz bahsetmek istiyorum. Sabahattin Ali yirmi beş Şubat bin dokuz yüz yedide Edirne vilayetinin Gümülcine sancağına bağlı Eğridere kazasında doğmuştur. Babası binbaşı Selahattin Ali'nin görev yerlerinin sık değişmesi sebebiyle Sabahattin Ali ilköğrenimini İstanbul, Çanakkale ve Edremit'in çeşitli okullarında tamamlamıştır. Edremit'e göçtükleri zaman Yunan işgali altında oldukları için emekli olan babası aylığını alamamış ve aile çok zor günler geçirmiştir. Sabahattin Ali parasız yatılı sınavını kazanarak Balıkesir Öğretmen Lisesi'nde, daha sonra İstanbul Öğretmen Lisesi'nden mezun olmuştur. Yozgat'ta bir yıllık öğretmenlik yapıp Milli Eğitim Bakanlığı'nın açtığı sınavı kazanarak iki yılda Almanya'da bulunmuştur. Türkiye'ye döndüğünde ise Konya ve Aydın gibi şehirlerde de Almanca öğretmenliği yapmıştır. Şimdi size kitabın ilk cümlesinden bahsetmek istiyorum. Kitabın bu okuduğum ilk cümlesi içeriğinin çarpıcılığına dikkat çekiyor. bin dokuz yüz üç senesi sonbaharında ve yağmurlu bir gecede Aydın'ın Nazilli kazasına yakın Kuyucak köyünü eşkıyalar bastılar ve bir karı kocayı öldürdüler. Kaza yolculuğundan trajik bir sona doğru sürüklenen lirik bir aşkın hikayesini anlatıyor. Ee, Kuyucaklı Yusuf çok masumane duyguları olan lirik e, aşk kahramanı olarak da Türk Edebiyatı'na damga vuran bir isim.
E, kitabın sonunu anlatmayacağım. Size kitap için çok e, önemli betimlemelerin olduğu, kurgusunun, dil anlatımının çok güçlü olduğunu ve Sabahattin Ali'nin genç yaşta aramızdan ayrılması sebebiyle bu kadar e, eserlerini yansıttığını ve e, keyifli okumalar diliyorum. Özellikle öykülerini, diğer romanlarını ki Kürk Mantolu Madonna son zamanlarda çok e, popüler olmuştu. E, sakın bu romanları da popüler oldu diye okumaktan vazgeçmeyin. Sizlere tavsiyem. Mutlaka Sabahattin Ali'yi önce tanıyın, daha sonra eserlerini sizler tek tek inceleyin ve görmüş olun. Türk Edebiyatı'nda çünkü e, sınavlarda da hem konu olarak el, yeri olan sanatçımız, aynı zamanda şiirlerinin pek çoğu bestelenmiş, hala günümüzde de meşhur şarkılar olarak söylenmektedir. İsterseniz o şarkılardan birini ile videomuzu sonlandıralım.